Evet arkadaşlar merhaba. Bunu canlı yayın yapmak istedim. Hem bir canlı yayın deneyeyim hem de size canlı canlı göstereyim istedim. Şimdi motosikletimin bakımlarını yaptırdım. Gördüğünüz üzere üç nokta altı yazıyor. Ben bunu resetlemedim, sıfırlamadım. Ee, bakım yaptırdıktan sonra da. Bakımını yaptıralı yüz yirmi dokuz kilometre olmuş. Bunun birazı şehir içi, birazı şehir dışı oldu. Ee, buradan gördüğünüz gibi otuz üç bin kilometrede, daha doğrusu otuz üç bin beş yüzde ben bunun bakımını yaptırdım. Ee, bu bakımda da yakıtım bu kadar az düştü. Bu kadar düşmüyordu ama en son işte bir hava filtresi, yağ filtresi, buji, e, bütün her şeyini değiştirdim, yağını mağını ve en son, en son işte buraya kadar geldik, üç nokta altıya kadar. Dışarıdayım, otoyoldayım, petroldeyim. Ee, bunun aldığınız petrol ofisiyle pek bir alakası yok. Ben T P'den alıyordum. Şimdi B P'den aldım ama yani çok fazla değişmiyor. Hepsinde neredeyse aynı yakıyor. Ee, önceden ilk yirmi binden sonra bir, e, dörtlere falan düştü. Önceden dört buçuk, dört nokta dört falan yakıyordu. Hatta bazen dört nokta sekize kadar çıktığım oluyordu viraj günlerinde. yirmi binden sonra bu işte dörtlere falan yaklaştı. E, dört nokta dördü falan geçemiyordum artık yirmi bin kilometreden sonra yakıt olarak. E, en düşükte üç nokta dokuz falan yaktırıyordum, üç nokta sekiz. Uzun yolda seksen doksan seksen doksan gittiğimde. Bu en son geldiğimde de işte her şeyi değişince otuz üç bin kilometrede ortalama kırk binin bakımlarını yapınca, e, gördüğünüz üzere üç nokta altıya kadar düştü. Tabii de ben seksen doksan geldim diyorum ama arada sırada böyle bir gaz açıp hızımızı, e, bir yüz kırka yüz yirmiye çıkardık. Sollamalar yaptık, bir şeyler yaptık. Arada bir canımız sıkıldı, biraz gaz açtık. Onlar dahil bu göstergenin, e, görünüşü. Biraz hığladım. İlk defa canlı yayınım. Şu anda da bir kişi izliyor. <laughs> Evet arkadaşlar, sadece bu yakıt durumunu sizlere canlı canlı göstermek isterim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Nasıl kapatıyoruz yayını bilmiyorum bir de. <laughs>